Wholesale yapacaksın ama bir anda bir marka ile anlaşıp satışa başlayamazsın. Eğitim ücreti, web sitesi ücreti, şirket kuruluş ücreti vesaire vesaire. Tüm bunları yaptın ama aylarca markalara yazdın ve anlaşamadın. Ne olacak? Paran çöp olmuş oluyor. Reklam, promosyon, kupon sistemlerini bilmeden bir markanın tek yetkili satıcısı olamazsın. Her zaman söylediğimiz gibi biz eğitim satanlardan değiliz ve sürdürülebilir bir sistem yapmanızı istiyoruz. A M Z Zoom olarak biz ne yapıyoruz? Minimum üç bin dolar sermaye ile sistemimize katılıyorsunuz. Bu sermaye ile sana reseller account ve ürün veriyoruz. iki üç ay içerisinde markamızın adı altında satışa başlıyorsun. Ayrıca ürünlerdeki kar oranı minimum yüzde yüz. Bu oran reklam giderlerinin azaldıkça da artmış oluyor. Ürünlerde satıcı rekabeti istemediğimiz için tek satıcı olmuş oluyorsun. Her ay düzenli Zoom eğitimlerine katılıyorsun ve bu eğitimler tamamen ücretsiz. Amerika, İngiltere gibi ülkelerdeki başka markalarla nasıl anlaşma yapabilirsin? Bunları anlatıyoruz. Hiçbir sınırlama olmadan istediğin markayla görüşme yapıyoruz. M B V A üyesi olduğumuz için buradaki bazen markalar tedarik zinciri kurmak istiyorlar ve sizlere referans oluyoruz. Networklerimiz sayesinde sizlere yatırımcı da buluyoruz. Kredi ve finans kaynaklarını anlatıyoruz. Bu eğitimler bittikten sonra tam donanımlı bir satıcı olmuş oluyorsunuz. Şimdi bizi diğerlerinden ayıran farkları anladıysan bizimle iletişime geçmen yeterli.